Evet, kayda girmeye hazırız. 2 saniye story toplamında 30 saniye. Bir sunumum var.
Dediğim gibi açılışta buradayız. Size merhaba diyene kadar meftun Bey.
Ben böyle kaçayım mı ondan sonra?
Hafif öyle dur.
Tamam.
Düz durma.
Anladım.
Tamam.
Kadraj.
Hazırız.
Tek kelebek. Giriyoruz kayda.
3, 2, 1, kayıt.
Merhaba değerli Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar saklayarak bizlere doğal güzelliklerini sergileyen bir il ve ilçemizden, Trabzon Ortahisar'dan, eski adıyla Trabzon Merkez'den sesleniyoruz. Trabzon merkezde kurulduğu günden itibaren iletişim sektöründe faaliyetleriyle kısa bir süre içerisinde kendi sektöründe markalaşarak gerek verdiği profesyonel hizmetler, gerek güler yüzlü çalışmaları ve hizmet kalitesiyle sektörün lider firması Aras İletişim'e konuk oluyoruz. Yanımızda firmamızın yöneticisi ve firma sahibimiz Sayın Ömer Faruk Mısırlıoğlu bulunmakta. Bakalım Ömer Faruk Bey sundukları hizmetler ve çalışmalarıyla alakalı olarak bizlere neler aktaracaklar. Ömer Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizleri sormalı.
Bizler de çok iyiyiz. Her şeyden önce bizleri misafir ettiğiniz ve ağırladığınız için şahsınıza ve kurumunuza çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Ömer Bey, çalışmalarımıza baktığımız zaman kısa bir süre içerisinde marka olduğunuzu görmekteyiz. Verdiğiniz hizmetlerle bugün bölgede tanınan bir işletmecisiniz. Tabii buradaki hizmetlerimiz ve faaliyetlerimizden söz etmeden önce izleyicilerimiz adına biraz sizlere şahsınızı tanıyabilir miyiz?
Adım Ömer Faruk Mısırlıoğlu. Sektörde 15. yılım ama Aras İletişim olarak 6. ayımızı doldurmuş bulunuyoruz. Temennimiz daha iyi yerlere gitmek diye düşünüyoruz.
Harika. Yani sektörde 15 yıllık bir geçmiş olan bir isminiz.
Sektörde 15. yılım ama Aras İletişim olarak 6. ayımız.
6. ayımız yeni bir markayız.
Yeni bir merkez.
Peki sektörle tanışmanız nasıl oldu? Neden iletişim sektörü? Neden bu bölge?
Arkadaşımız sayesinde diyelim. Ondan sonra bu işten hiç kopmadık. Sürekli bu işin içinde olduk. Kopmak istesek de kopamadık. Yine bu işin içinde bulduk kendimizi. Şimdilik bu kadar.
Devam ediyoruz bu çalışmalarımıza.
Devam edeceğiz. İnşallah daha da iyi olacak.
Kesinlikle. Yani bir tavsiye üzerine girdik. Arkadaşlarımızla beraber sektörde devam ediyoruz.
Aynen öyle.
Peki biraz sizlerden Aras İletişim'i tanımak istiyorum. Tam olarak ne zaman kurulduk ve ne gibi hizmetler veriyoruz?
Aras İletişim Şubat ayından, 2015 Şubat'tan itibaren kuruldu. Şimdilik 6. ayımızı doldurmuş bulunuyoruz dediğim gibi. Elimizden geldiği kadar sektörde öncelikle güler yüz ve hizmet diyoruz. Ama ilerleyen zamanlarda belki iyi değiliz sektörde mağaza olarak ama veya en iyisi değiliz ama en iyisi olması için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz.
Hedefler büyük diyoruz. İleriye yönelik planlarımız.
Hedefler büyük. Her zaman hedefler bir adım daha öne gitmeye uğraşıyoruz.
Harika. Peki Trabzon halkına ve dışarıdan Trabzon'a gelen değerli aslında müşterilerinize, portföyünüze ne gibi hizmetler sunuyorsunuz çatınız altında?
Hizmet olarak önceliğimiz Vodafone. Vodafone alt bayiliği. Tüm Vodafone'un işlemlerini yapabiliyoruz.
Bunun yanında aksesuar, cep telefon satışı, ikinci el alım satım, fatura tahsilatı, bunun gibi geri kalan tüm hizmetleri yine müşterimize vermeye çalışıyoruz.
Harika. Yani iletişim sektöründe A'dan Z'ye tüm desteği sahip
A'dan Z'ye hemen hemen her şey elimizde ve aksesuar olarak da geniş bir çeşitimiz var.
ürün gamıyla beraber hizmetlerimizi veriyoruz.
Aynen öyle.
Peki Ömer Faruk Bey, biz biliyoruz ki bölgede iyi bir markasınız. Kısa bir süre içerisinde sektöre girmenize rağmen herkes tarafından tanınıyorsunuz. Ve sektörde çalışmalarınızda bugün öncü oluyorsunuz ama sektörünüzde yalnız değilsiniz. Özellikle son dönemlerdeki iletişim sektöründeki artış nedeniyle birçok rekabet içerisinde olduğunuz marka var. Bizi meslektaşlarımızdan ayıran en büyük özellikler nelerdir?
Hizmet olarak görüyorum ben kendimi. Müşteri memnun yani buradan çıktıktan sonra tekrar buraya gelmesini sağlamak için hizmet diyoruz.
Çok güzel. Hizmet, kalite ve müşteri memnuniyeti olmazsa olmazlarımız. Peki Trabzon'da bu yatırımı yaptınız, farklı bir noktada da yapabilirdiniz. Neden Trabzon'u tercih ettiniz?
Doğma büyüme Trabzon olduğum için.
Şehrimizi seviyoruz diyoruz, şehrimize hizmet ediyoruz. Peki Faruk Bey, bundan sonraki süreçte ileri yönelik hedeflerinizde neler var? Bizler daha Aras İletişim nerelerde görebileceğiz?
Elimizden geldiği kadar sektörün en iyisi olmaya çalışacağız. Artık mağaza artırarak ve farklı bir Aras iletişim olarak elimizden geldiği kadar dediğim gibi bir adım daha ileriye her zaman gitmeye uğraşıyoruz. Şu an belki dediğim gibi en iyisi değiliz piyasanın veya sektörün ama bunun için en iyisi olmaya çalışacağız. Ya da çalışıyoruz da.
Çok güzel. Aslında küçük başarılarda, büyük başarılarda küçük fikirlerle başlar diyoruz.
Aynen.
Biz sektöre girdik, devamı gelecek diye.
Aynen. İnşallah.
Bizler de gerçekten her şeyin gönlünüzce olmasını temenni ederiz. Çünkü geldik ve gördük, bölgede Aras İletişim'i görmek bizlere huzur veriyor. Her şeyden önce şehrimize, Trabzon'a ve Türkiye'ye kattığınız değerlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz sizlere. Son olarak Ömer Faruk Bey, buradan ekranlarında tüm Türkiye'de şu anda bizleri izleyen izleyicilerimize bir Trabzonlu olarak, bir esnaf olarak ve Aras İletişim olarak neler aktarmak istersiniz?
Aras iletişim olarak her zaman hizmet ve güler yüzü bizde görebilirler. Her yapmış olduğumuz işlemin arkasındayız. Asla kaçmayız. Her zaman buradayız. Trabzon halkını bekliyoruz.
Kesinlikle bizler de mesajınızı buradan iletelim. Tekrar bizleri misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ticari hayatınıza başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Şüphesiz Karadeniz'in incisi Trabzon ilinden, iletişim sektöründen çalışmalarıyla sektörünün marka ismi Aras İletişim'den Ömer Faruk Mısırlıoğlu'ndan sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Ağzına yüreğine.